Sosyal linç, modern çağın en temiz görünümlü şiddetidir. Kan yoktur ama izi kalır. Bir düşünelim. bin dokuz yüz kırk iki Almanya'sında bugünkü SosyalMedya teknolojisi olsaydı ne olurdu? Bugün utançla hatırlanan birçok karar o gün milyonların beğenisiyle meşru ilan edilirdi. Kaç ihbar toplumun hassasiyeti diye paylaşılırdı ya da kaç suskunluk tarafsızlık sanılırdı? Tarih bize şunu öğretir. Kalabalıklar nadiren düşünür, çoğu zaman tekrar eder. Orta Çağ'da insanlar tek bir çığlıkla yakıldı. Fransız devriminde giyotin adalet adına alkışlandı. McCarthy döneminde bir şüphe bir hayatı silmeye yetti. Her seferinde aynı şey oldu. Linç kalabalığa onaylatıldı ve kalabalık daima haklı olduğuna inandı. Algıları yönetilen bir toplum yanlış kararın en ateşli savunucusu oldu. Çünkü yanlış yeterince tekrar edilirse vicdanları susturur. Bugün fark ettiğimiz tek şey şu: linç artık meydanlarda değil, ekranlarda. Bu artık bir varsayım değil, küresel bir farkındalık. Öyle ki Türk Dil Kurumu iki bin yirmi beş yılının kavramı olarak dijital vicdan ifadesini seçti. Bu teknik bir tercih değil, ekranın soğukluğuyla insan kalbinin arasına açılan uçuruma atılmış bir işaret fişeği. Kavramlar değişiyor çünkü suç da adalet de artık mahkeme salonlarından önce parmak uçlarımızda şekilleniyor. Black Mirror'ın HatedInTheNation bölümü tam olarak bu karanlığı anlatır. Bir hashtag ile hedef gösterilen insanlar otonom arılar tarafından tek tek infaz edilir. Dedektif Kerim Park, katilin peşine düştüğünde ürkütücü bir gerçekle yüzleşir. Karşısındaki şey bir kişi değildir, bir toplumdur. İnfaz tuşuna basanlar azılı katiller değil, evinde çayını yudumlarken gebersin yazan sıradan insanlardır. Dijital dünyanın en büyük illüzyonu da budur. Vicdan bireyden alınıp çoğunluğa devredildiğinde kimse kendini suçlu hissetmez. Suç bin parçaya bölünür ve kimsenin payına düşen yük uykusunu kaçırmaya yetmez. Zamanın ruhu bizi yavaş yavaş dijital cellatlara dönüştürüyor. Gürültü o kadar fazla ki kendi sesimizi duyamıyoruz. Bir hatayı düzeltmek yerine bir insanı silmeyi seçiyoruz. Oysa enter tuşuna basmadan önce durabilmek iradenin en asil halidir. Belki de merak duygusunu biraz dışarıdan alıp içeriye çevirmeliyiz. Bu öfkeyi ben mi yönetiyorum yoksa bir algoritma mı beni sürüklüyor? Dijital dünyada her şey silinir ama vicdanın kaydı asla. Kalabalığın öfkesine değil, kalbinin sesine kulak ver. Kalp denizdir, dil kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Peki bugün senin dijital kıyına ne vurdu? Bir linç dalgası mı yoksa bir parça merhamet mi?